Evet değerli arkadaşım. Soruyu okuduğumuzda araç birinci durumdayken şu sensörün çubuğa olan uzaklığı 170 cm olarak verilmiş. Daha sonra araç hiç doğrultusunu bozmadan dümdüz bir şekilde çubuğa doğru yaklaştığında, ne kadar yaklaştığında? 60 cm yaklaştığında çubukla sensör arasındaki mesafe 130 olarak gösterilmiş. Peki bize neyi soruyor? Son durumda, yani şekil 2'deki gibi olduğunda çubuğun aracı olan dik uzaklığı, yani soru işaretiyle gösterilmiş olan yeri soruyor. Olayı şöyle yapalım. Bir şekil üzerine dökmeye çalışalım, geometrik şekil üzerine. Şurası çubuğun olduğu yer olmuş olsun. Burası başlangıçta aracı olan uzaklık olmuş olsun şurası. Şurası da sensörün olduğu yer olmuş olsun. Bunu normal bir geometri sorusuna dönüştürmeye çalışalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi ilk etapta buranın uzunluğu 170. Daha sonra şimdi araç hiç doğrultusunu bozmadan dik bir şekilde geri geri geldiğinde o zaman sensörün bulunduğu konumda buradan nokta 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 şöyle gelelim. Aşağı yukarı şuraya gelmiş olacak değil mi? Ne kadar geri gelmiş? 60 santimetre. O zaman buranın uzunluğu 60 santimetredir. Bak sensör buradan 60 santimetre kadar geri gelmiş. Şimdi geri geldiğinde çubuk durduğu yerde duruyor. O zaman sensörle çubuğun arasındaki mesafe, yani şurası da kaça inmiş oluyor? 130'a inmiş oluyor. İşte burası da 130. Şimdi bundan sonra ne yapmamız lazım? Bundan sonra şunu yapıyorum. Şekil 2'yi çiziyorum. Şimdi buradan da şöyle bir dik çizgi çizelim. Evet. Bu. Şimdi ne kadar mesafe olsun burası? Şurası x olmuş olsun. Burası da y olmuş olsun. Dikkat edersen burada iki tane dik üçgen var değil mi? Birisi 130 x, y dik üçgeni. Birisi de y, x artı 60 ve 170 dik üçgeni. O halde ne yapmamız lazım bizim burada? İki tane Pisagor uygulayarak soruda sorulan şu soru işaretli alan, yani x'in uzunluğunu bulmamız lazım. Şimdi birinci Pisagor teoremi x kare artı y kare, o da eşittir 130'un karesi. 130'un karesi. İkinci Pisagor yine şuranın tamamı x artı 30, x artı 60 pardon. X artı 60'ın karesi artı y kare o da eşittir 170'in karesi. Şimdi bizden soruda x uzunluğunu istediği için yukarıyı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım zaman ve taraf tarafa topladığım zaman buradaki y'ler birbirini götürüyor değil mi? Şu y kare ile şu y kare birbirini götürüyor. Ne kalıyor? X artı 60'ın karesi eksi x kare eksi x kare o da eşittir 170'in karesi 170'in karesi eksi 130'un karesi. Peki. İki kare farkı kullanırsak sol taraf x artı 60 eksi x çarpı ne oluyor? X artı 60 çarpı artı 60 artı x olur. Sağ tarafı biraz sonra yazacağım. Şu x'ler birbirini götürür. Burada 60 kalır. Burada da 2x artı 60 kalır. O da eşittir. Burası da 170 eksi 130. Yani 40 çarpı 170 artı 30 ne yapar o da? 300. İki kare farkını da yukarıda uygularsak. Şu 60 ile 300'ü sadeleştirelim. Burada 5 kalsın. Sonuç olarak 2x artı 60 eşittir 200 olur. 200 olur. 60'ı karşıya attığımda 140 kalır. 2'ye de bölersem x uzunluğu buradan 70 olarak bulunmuş olur.